Reyyan. Reyyan uyan.
Melike, ne yapıyorsun bu saatte burada?
Haber getirdim sana.
Ne haberi?
Miran Bey'den. Kapının önünde bekliyormuş. Sen gitmezsen o gelip alacakmış seni.
Ne?
Öyle diyor. Na işte burada. Reyyan, yapmadığın iş sanki. Kalk kardeşim. Bak sabah körü yola dökülmüş, kapıya kadar gelmiş adam.
Olmaz Melike, şimdi herkesin gözü üstüne yakalanırım. Ya söyle bir şey yap gitsin.
Reyyan, bu Miran Bey deli deli biliyorsun. Sen çıkma. Bak bakalım aha da bu durduğum yerde beş dakika sonra Miran Bey duruyor mu, durmuyor mu? O yüzden hiç nazlanma. Kalkacaksın. Mecbur. Haydi. Kalk haydi. Hadi giyin.
Melike ne yapıyorsun?
E dublörlük yapıyorum. Olası bir tehlikeye karşı.
Niye geldin?
Seni bırakacağımı mı sandın? Öyle gittin diye senden vazgeçeceğim mi sandın?
Vazgeç.
Ben bugüne kadar ne yaşadıysam hep benim adıma verilen kararlar yüzünden yaşadım. Artık bundan sonra benim adıma kimsenin karar vermesine izin vermeyeceğim. Senin bile.
Kararı sana bıraksaydım.
Gel benimle.
Ya ne yapıyorsun? Yine mi kaçıracaksın?
Yok, bu sefer kaçırmıyorum. Allah'ın izniyle götürüyorum seni. Geri getireceğim. Söz. Bir dakika.
Bu ne? Miran ne yapıyorsun? Ya Miran? Bir şey desene. Ya Miran.
Ya nereye gidiyoruz böyle?
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.